Hepinize merhabalar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün ana hesabımdayım. Yani her zamanki gibi. Arkadaşlar, Brawl Pass'i açmaya, yani açayım artık bence. Hemen Brawl Pass'i buradan etkinleştirdim. Brawl Pass'imiz geldi ve Belle'i alıyorum. İki elmasımız kaldı. Ve Belle geldi. Mükemmel. Arkadaşlar, bu arada yanımda arkadaşım Mehmet de var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, önceki videolardan biliyorsunuzdur. Hemen şuradan silahşör koltuğu da alalım. Silahşör Colt da geldi.
Time for trouble.
Arkadaşlar, kutuları açmaya başlayalım. Ne çıktı? Hadi be. 5. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Belle geldi. Aldık Belle'i. Belle'i maxlayacağım. Şuradan hemen orana bakalım. Abi, oran çok fazla değil mi? Baksana. Buradan bir gizemli ya da bir efsaneviyle ayrılsak mükemmel olur. Arkadaşlar, görevi de geldi. Hemen şu büyük kutuyu da açalım. Ben seç şunu, seç, seç. Bunu ben Belle'e vereceğim.
Shelly'e ver bence.
Onu maxlayalım. Bunu da sen aç. Aç hadi. Oo. Hadi be. Vermedi. Bunu da aç. Mega. Hadi altı lütfen. Hadi be.
Hiç şansımız yok ya.
Neden böyle oluyor?
Belle'yi aldık, o da iyidir.
Yani ama gene de
Bir karakter verse
çık artık ya.
Belle'ye direkt verelim.
Evet.
Maxlamaya çalışalım şu Belle'yi.
Nerede Belle? İşte burada. Yani maxlamayacak da. Nerede şu anda?
Bu kadar kutu açtık, pek çıkmıyor ya.
Çıkmıyor, niye? Harbiden. Yes, işte bu ya. Sonunda ve Byron. İşte bu. Arkadaşlar, bir önceki videoda Byron'ı beklediğimi söylemiştim. Ve Byron şimdi geldi. Mükemmel ya, mükemmel.
Daha fazla karakter çıkar.
Evet. Buradan bence hiç Byron'a vermeyin.
Belle'ye.
Direkt Belle'yi maxlayalım.
Sonra bende de Byron var ama bende büyük kutudan çıktı.
Bize Mega'dan çıktı. Aç bunu da sen aç. Geri kalanları sen aç. Hadi, hadi be. Vermedi. Aç.
Hadi be, bundan da vermedi. Hadi be. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Bunu da alalım. Bunu da verelim Belle'ye.
Maxlanmaya çok kaldı mı hala?
Maxlanmaya bayağı var. 1000 enerji olması gerekiyordu. Neredesin Belle? İşte burada.
Bang.
Bir,
You can run, but you can't hide.
üç,
Oh, did you burn yourself? Gotta do everything myself.
beş. Seviye 6 yaptık. Belle'yi de.
Come on, let's go, gang.
Buradan hemen maç atalım. Değil mi?
Sıra sıra.
Yani Belle'miz var. Maç atmayalım mı?
I'm shoulder to the holder.
Arkadaşlar like atıp
Like atıp abone de olmayı unutmayın yani. Kaç sezon? 2 sezondur biriktiriyordum bunu. Abi hayır. Bunların işte böyle seni.
Glad you ain't my kid.
Alırsın onu. Arkadaşlar aç bir tane daha.
Hadi be.
This is for you, son. Nah, just kidding.
İşte böyle alırım seni.
Keşke aldım.
Oradaki yükü alayım mı?
Önce
Almama gerek yok ya. Zaten botlar çıkacak karşıma. Baksana hemen ölüyorlar.
karakter az çıkardık ama yine de iyidir bence.
Yani.
El Primo gelecek. Sonra eğlen.
Show some respect.
Alırsın bence. Ha, kovala kovala.
Nerede şeyli?
Köşelere saklandı. Önce ortada bekleyelim.
O şeyliği getirelim yanıma.
Kutu aç bence. Kutunun çıkartacağım.
Ses var ses. Hadi be.
The gold arm gang says hi.
Ultimi yanlış attım ya.
Hey, I got a job to do.
Belki maçı yapsam yine de değerdi.
Ve aldık.
This is for you, son. Just kidding.
Güzel. Sen de oyna.
İnşallah eksi yemem şimdi.
Yo yo yemezsen de. Yani kaybedersen gene de yemezsin.
Şey oldu.
My fizzle is ready to sizzle.
Arkadaşlar böyle şeyler için de üstünüz yani. Yapacak bir şey yok. Çıkıyorlar karşımıza. Direkt git ya. Zaten gelmezler botlar.
Güzel bir şey. Yani hiç
You messed with the wrong ma.
Bir tane
Glad you ain't my kid.
Aha, ben de bundan var.
Şimdi dibine gelmişti.
The Gold Arm Gang says hi.
Ultimi atsaydım efsane olurdu.
Stop whining.
Bu da oradaydı. Otomatik fazla işe yaramıyor ya.
Git git. Bak bak hemen buraya.
Oh, so you think you're tough, huh? I've got you in my sights.
Şimdi bu öldü. Bu şimdi öldü.
Oh, so you think you're tough, huh? Out of my way, Greenhorn.
Arkadaşlar, bu arada
Where there's a will, there's a will.
yarış
You messed with the wrong ma.
Umarım videomuzu beğenirsiniz. Like atmayı da unutmayın.
Let me show you how it's done.
Abone olmayı da unutmayın.
Byron'a da bir iki el atalım mı?
Byron'la da iki el atalım. Nerede Byron?
39 karakter oldu. Bence bayağı iyi.
Time to seal the deal.
Şimdi hangi karakteri bekliyorsun? Efsanevi.
Şimdi efsanevide ya da arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun.
Seal the deal.
Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.